Bugünlere geldiğimiz şekillerin, şemallerin hemen hemen hepsi bugünlerde hala varlar. Çünkü ne kadar dijital yaparsanız yapın, analogla dijital arasındaki farkların en büyüğü analoğa hiç kopmadan, bozulmadan yazılan görüntüler dijitale yazılamaz. Dijital yazılması için saniyede öyle 30 veya 20, 50, 100 rakamları değil. Ortalama 1200 ile başlayan rakamlarda yazmanız gerekir ki siz onun 50'de birini gerçek olarak görün. Yani biz bunları denedik. Hiç kimse bu konuda iddiaya falan girmesin. Girerse boşu boşuna iddiayı kaybeder. Hayatımız bunlarla geçti. Yani bir arabanın yürüyüşü, hızı, tekerleğindeki bijonun görünmesi için olan enstantane dediğimiz saniyedeki açılıp kapanma sayısı, bunların hepsi belli değerlere bağlıdır. Yani nereden nereye geldik derseniz, şimdi bizim konularımızda nereden nereye geldik diye bir şey yok. Biz bir eğitim portalı olarak düşündüğümüz Stajyer TV'ye, yani öyle söyleyeyim, Stajyer TV'ye kısa ve değişik konuların kendi içinde olduğunu görebileceğiniz ürün yaratıyoruz. Ürün demek yani oturup da yemek falan, ekmekten falan bahsetmiyoruz. Direkt olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Ürün, gördüğünüz her şeyin adına ürün deniyor artık. Yani yoldaki çiçekler, sokaktaki gördüğünüz koltuk, giden araba, hatta gördüğünüz binalar. Vallahi ben bunları hiç bakmamıştım, görmemişim. Şimdi bunları ilk defa görüyorum. Hala duruyorlar. Ha, görmüş müydüm? Tabii, ne zaman? 98'de. Evet ya. Sene 98. Sene 2024. Bir 98'den 2000 olsa 98, 99, 2000. İki seneyi oraya aldık. 24, 26 sene önce görmüşüz. Daha doğrusu 26 sene önce buradaki duran şey var. İki tane dedim ya demin geçtik, bir tanesinin koru. Bir tane de bir koru da burada vardı. Oturduğumuz yere yakın. Buradan girip oradan çıkardık. Düşünün ya, 1998'de oradaydık. Sene 2024 hala buradayız. Ha, değişik zamanlarda gittik geldik mi? İşte biz 24'te yine geldik. Tesadüfen.